Bak, bak işte bak, görüyor musun? <laughs> Evet dostlar, evet canlar, iki teker bir hikayeden herkese merhaba. Dostlar, bugün Şile'ye gidiyoruz. Takmış olduğumuz lastiklerin testini yapacağız. Hem de motoruma süspansiyon ayarı ve ergonomi ayarı yaptırdık. Bunları da test etmiş olacağız. Yani hem lastikleri hem süspansiyonları test, test etmiş olacağız. Ee, yanımızda ek olarak başka kim gelecek? Kız kardeşim ve eşi var. Onlarda da Triumph bin iki yüz var. O zaman Şile'de ya da Darlık'ta görüşmek üzere dostlar. Evet dostlar, meşhur gözlemeciye geldik.
Harika.
Nasıl birader?
Mükemmel.
Mükemmel ötesi.
Efsane. Bir imza.
Neyle yiyorsun?
Patates peynir.
Patates peynir.
Klasik.
Abicim sen neyle yiyorsun?
Sucuk kaşar.
Sucuk kaşar mı? Kado?
Peynir.
Neyli? Neyli? <laughs> Benimki de patates kaşarlı. Motorları göstereceğim dostlar. Burası zaten Ayşe teyzenin yeri. Her geldiğimde gösteriyorum. Bu Triumph bin iki yüz benim bu arada. <laughs> Triumph bin iki yüz. Bu da Talha'nın yeni motoru sekiz yüz M T Touring. <laughs> Agalar. Şimdi size ne göstereceğim? Viraja nereye kadar yatmışsın? Şurası hariç şu kadar. Yani iki parmak yok. Bir baş parmak hemen hemen. Talha benden fazla yatmış. Arka lastikten daha çok belli olur. Şöyle. Şurası. Giderken burayı da zorlayacağım. Ama lastikler muazzam tutuyor. Çok güzel. Efsane iyi. Adam Triumph bin iki yüzde buraya kadar gelmiş ya. Az bir şey kalmış. Bak on iki tam bir parmak. Maşallah maşallah.
Eminönü'ndeki mi?
Aa, yani tatile giderken E beşli oluyor ya.
Evet dostlar, bu sefer Darlık'a geldik. Darlık'ta sezon açılmış. Mangal sezonu. Şöyle göstereceğim. Burada herkes mangal yapıyor ve e, odun ateşiyle pişiyor. Bunun lezzeti de inanılmaz olur. Baksanıza şuraya. Öf öf öf. Her yer tıka basa kalabalık. Biz de yer bulamadığımız için <laughs> gittik ta buraya oturduk. Diyorum ki biz de yer bulamadık, en sona kaldık. Ne diyorsun?
Aynen öyle. Ama bura güzel ya, ortam iyi.
Aa, ortam iyi, ortam güzel. Ufak bir ufak bir röportaj yapalım ya Talha.
Yapalım abi.
Tak bakalım.
Ne diyorsun Buropa? Sence Şile virajları, buraya geliş nasıldı?
Şile virajları açıkçası ilk defa büyük motorla geldim.
Evet.
Hayatımda da üçüncü gelişim.
Hayatımda üçüncü gelişin.
Aynen. Büyük motorla ilk gelişim.
Harbi mi?
Aynen. Çok gelmedim.
Büyük motorla biliyorum. Ee, bir de scooter'la geldik.
Aynen. Onunla da bir kere sizle geldim.
Evet.
Öncesinde de bir kere gelmiştik. Ama büyük motorla tadı ayrı.
Çok ayrı değil mi?
Çok ayrı.
Scooter'la... ı-ı.
Aynen öyle. Yani buraya üç dört defa geldikten sonra çok daha fazla keyif alırsın.
Arkadaşlar kapıda bir motorlar var. Yani kafayı yersiniz. Z X on R'lar, M bin R'lar, Z X altılar, G S'ler, Ducati'ler, bin R'lar.
G S'ler.
Yani kıyamet gibi dışarısı.
Aynen her. M T sekiz yüzler.
Çok iyi. M T sekiz Touring'ler falan. <laughs> Yani bunların yanında biz bir şey değiliz yani yeğenim.
Yok be abi.
Ama senin motorun şaftlı olmasına bayıldım biliyor musun?
Şaft güzel abi aynen.
Şaft gerçekten inanılmaz iyi ya. Yani şeylerde de aynı, G S'lerde de aynı.
Hı hı. Bakım derdi yok.
Çok güzel.
Ses yok.
Ya bakım derdinden değil de sessiz ve daha aktarması daha güzel bence.
Aynen aynen. Aslında abi iyi zincirde aktarma zincirde daha iyi diyorlar.
Ne haber lan?
Aktarma zincir mi?
Aynen zincirde daha iyi diyorlar aslında aktarmaya.
Keşke tripodumuzu alsaydık be. Bunu şuraya bir yere sabitleyebilir miyim şöyle? Kim?
Motorda ya aşkım.
Sabitleyebilecek misin? Suları almadınız mı?
Al. Arkadaşlar size soruyorum şimdi. Talha'ya sordum. Büyük makinelerle buraya gelmek nasıldı? Yani hissiyatı zevkli miydi? Yani ne hissettiniz?
Ben kendi adıma
Talha mikrofonu şöyle eline uzatsana. Talha direkt kendini uzatıyor. <laughs>
ben kendi adıma daha güvende hissettim.
Evet.
Ee, yatışlarda daha rahattım. Yani Talha'nın daha rahat olduğunu hissettim.
Hı hı.
O yüzden ben de daha rahattım.
Değil mi?
Aynen. Ee, daha güvende hissettim. Koltuğum rahattı mesela. Scooter'da olduğu gibi bacaklarımı iki metre açmama gerek kalmadı.
Tabii. Evet.
Yani oturduğum yer çok rahattı. O yüzden rahattım.
Bir de virajdan çıkınca bastın mı gidiyorsun mesela diğer viraja kadar uçuyorsun.
Kesinlikle.
Tabii canım aynen. Ya o hızı, hızından bahsetmiyorum bile yani.
Arkandan darlayan yok.
E, hızı ayrı bir konfor. Ee, başka ne diyebilirim? Biz önceki geldiğimize kıyasla daha farklı bir motor, daha farklı alet edevatlar, kendi adımıza söylüyorum.
Tabii.
Ya bizim için daha konforlu, daha keyifliydi. Yani keyfini çıkardık bu sefer. Öncesinde ben çok, başım falan çok ağrımıştı. Doğru düzgün kaskı takamadığım için.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Buraları falan iz doluydu yani. Şu an öyle değil. Ee, şu an çok daha rahat geçti benim için. Keyifliydi.
Kado, biz bir sürü motosikletle geldik buraya. Scooter olsun, vitesli olsun. Şu an altımızda en son sekiz yüz M T Touring var.
Evet.
Sence bugüne kadar içlerinden hangisi iyiydi? Hangisi de daha rahat ettim dediğin?
Samimi ol.
Kawasaki ile geldiğimizde daha iyi.
Kawa'yla değil mi?
<laughs>
<laughs> Kawasaki çok başka.
Çok hızlı geldik. Bundan da hızlı geldik.
Hızlı gelmek, hızlı gelmek değil hayatım.
Şöyle geldik. Viraja ne ara girdik, ne ara çıktık hiçbir şeyi bilmiyordun. Ama mesela bu motorla kıyasla yapacak olursam, çünkü çok motorla geldiğimiz için viraj e,
Tamam.
Yat, yatırmandan çok korktum. Motor, motor düşecekmiş hissi verdi bana.
Ee, hatalı mı yatırdım yoksa?
Bilmiyorum.
Biraz güvensiz hissettirdi yani.
Bilmiyorum.
Güvensiz hissettirdi. Belki de çantasız olduğum için de olabilir.
Hayır, o çantalar yanında yok ya onun.
Hı hı. Oradan tutunmaya alışık olduğu için büyük ihtimalle.
Ondan alışık ya.
Benim elim sürekli oraya gidiyor.
Ha. O yüzden o ona bir güvensiz geldi. Aslında halbuki mesela siz arkadan izlediniz bizi.
Tabii tabii.
Tabii canım.
Hiç yalpalama yoktu, gayet güzel yattın kalktın.
Çok güzel, stabil giriyor
Evet.
Aynen.
çıkıyor. Hatta biraz daha yatır diyor ama işte Kader biraz
Aynen.
Ben sürekli uyarıyorum.
korktuğu için yatıramıyorum.
Ama iyi de yaptınız bu arada. Ben mesela hatta Talha'ya söyledim mi bilmiyorum ama kendim şeyi düşündüm.
Kötü değildi.
Biz de abimler kadar yatıyor muyuz acaba?
Yatıyorsun, fark etmiyorsun üstünde.
Tabii.
Aynen, hani onu düşündüm mesela.
Tabii.
Artçıların mesela burada arkada e, sadece sürücüye kendini bırakması lazım. Hani sürücü bir açıya getiriyor ya. Aa düşeceğim ya, sağa yatarken sola çekmeye çalışmayacaksın ki.
Onu yapmamaya çalışıyorum.
O adam daha güzel.
Tebrik ederim o konuda.
Kesinlikle. Kader de öyle gerçekten.
Gerçekten iyiydi.
Sadece bir, bir iki kere daha gidip gelmemizde alışması lazım.
Bana, bana abim öğretti.
İşte ben motora çok, zaten motoru alalı çok kısa bir zaman oldu ve hep çantalı bindiğim için tam, çantalıya kendimi çok endeksledim.
Evet.
Hani hep böyle bineceğim. Hani onun şeyine alıştım.
Niye çıkardınız bu arada? Bugün mü
Ya şey hani daha rahat sürelim çünkü çantalarla ihtiyacımız yok ya.
Daha rahat virajlara girelim.
Akşam vardı ama değil mi? Önceki akşam.
Aha
Aha vardı.
Aynen.
vardı.
Sen çünkü hatta Talha dedim kadın çantalardan tutuyor diye.
Aynen. Valiz taşır gibi.
Ben onlara çok alıştım.
<laughs> Valiz taşıyor abi.
Aynen.
Hele bir elimle bir bacağımın altına elimi kapatıyorum. Bir elimle vali oradan tutuyorum ya, virajlara girerken böyle iki taraftan da tutunuyorum hani böyle <laughs> diye.
Oyun oynuyor.
Kendim de eğleniyorum. Ee, ama böyle de keyifli yani, hiç ağrımsızım da olmadı.
Sonuç olarak
Mek. Bilmiyorum. Hayırlısı ya. Allah kaza bela vermesin işte. Öyle.
anlatıyor, boş ver. Her şey çok güzel. Harika. <laughs> Arkadaşlar o zaman yolda görüşürüz. Ver bakayım Talha, bir ses ver bakayım Talha. Dur dur. Güçlü bir tane ver Burak. <laughs> Evet dostlar, bugün Şile'ye geldik. Çok güzel bir zaman geçirdik. Önce gözleme yedik, sonra Darlık'a geldik. Bak, bak işte bak, görüyor musun? Nasıl yanımızdan sıfır geçti gördün mü? Videonun <laughs> Evet dostlar, Şile'den ayrıldık. Şimdi eve doğru dönüyoruz. Gözlemeciye geldik. Muazzam bir gözleme yedik. Sonrasında Darlık'a geldik. Burada güzelce oturduk, sohbet muhabbet ettik. Soğuk bir şeyler içtik. Buradan da viraj yaparak günü kapatıp evimize doğru gidiyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli, çok kıymetli. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Adam ma yaptım zannetti. El işaret yaptı, gördün mü?
El mi yaptı? <laughs> Görmedim de videodan bakarım.